Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
İspanya, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları başladığından bu yana meydanları boş bırakmayarak Filistin'e destek veren gösteriler yapıyor. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez ise Filistin devletini yazdan önce tanıyacaklarını duyurdu. Sanchez kararını 3 günlük Orta Doğu ziyaretinin ilk durağı Ürdün'e giderken açıkladı. İspanyol basınındaki haberlere göre Sanchez, İsrail ile Hamas arasındaki çatışmalara ilişkin Nisan ve Haziran ayları arasında uluslararası toplumda önemli gelişmelerin yaşanacağına inandığını ifade ederek, gelecek haftalarda Birleşmiş Milletler'de Filistin'in tam üye olarak tanınmasını amaçlayan tartışmalara dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Sanchez, İrlanda, Malta ve Slovenya başbakanları ile doğru koşulların sağlanması halinde Filistin devletinin tanınmasına ilişkin aldıkları ortak kararın yazdan önce gerçekleşeceğini söyledi. Ülkesinin Filistin devletini tanıma kararını ilk olarak Bakanlar Kurulu'nda alacağını ve ardından meclise sunacağını ifade etti. Sanchez, İsrail ile Hamas arasındaki açık savaşta bölgede barış ve güvenliği garanti altına almanın tek yolunun Filistin'in tanınması olduğunu düşündüğünü vurguladı. İspanya Başbakanı Ürdün'ün ardından Suudi Arabistan ve Katar'a gidecek. İspanya birçok kez Filistin'e destek gösterilerine sahne oldu. Madrid'de Filistin'e destek için yürüyen binlerce kişi uluslararası topluma derhal ve kalıcı ateşkes için İsrail'e baskı yapması çağrısında bulunmuştu. Her zaman Filistin direnişiyle başlığı altında kent merkezlerinde yapılan yürüyüşlerde Filistin bayrakları taşıyan İspanyollar İsrail'e boykot, bu bir savaş değil, soykırım, katil Netanyahu, özgür Filistin, adalet, İsrail vuruyor, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği sponsorluk yapıyor sloganları atmıştı. Okunan manifestolarda derhal ve kalıcı ateşkes çağrısı yapılırken İsrail'in Gazze şeridindeki İsrail ordusunu çekmesi, İsrail devletinin Filistin halkına uyguladığı soykırıma son vermesi, Gazze'ye uygulanan ambargoların kaldırılması, İsrail'e silah ticaretinin durdurulması ve bu ülkeye ekonomik yaptırımlar getirilmesi istenmişti. Ayrıca İspanya hükümetinden İsrail'e tüm siyasi, diplomatik, ekonomik, kültürel, sportif ilişkilerin kesilmesi talep edilmişti. İspanya Dışişleri Bakanı José Manuel Albares de ülkesinin Filistin'e yönelik yardımları artıracağını duyurmuştu. Bakan Albares, İspanya'nın bu yıl Filistin'e destek için ayırdığı 8 milyon euroluk bütçenin yanı sıra 1 milyon euroluk bir insani yardım paketini daha onayladığını açıklamıştı. Bakan Albares konuşmasında Kudüs Belediye Başkanı Yardımcısı Flor Hasan Nahum'un İspanya ve Avrupa Birliği'nin gönderdiği yardımların bölgenin barış ve güvenliğine katkıda bulunmadığı iddialarına karşı çıkarak bu konunun Avrupa Birliği düzeyinde kapsamlı bir şekilde incelendiğini ve tüm üye devletlerin paranın istenilen yere gittiği konusunda hemfikir olduğunu söylemişti.